Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Velhamdülillahi rabbil alamin. Allahümme salli ala seyyidina ve nebina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Destur ya Seyyidi Sultanül Evliya, medet ya Mehmed Alel Hakkani medet. Medet ya Şeyh Nazım el Hakkani medet. Tarikatına sohbe vel hayru fil cemiyye. Allah Celle Celaluhu meclisimizi mübarek eylesin. Bizleri razı olacağı amellerle Rabbim süslesin. Bizleri doğruların yolundan ayırmasın. Kalbimizi ve zahiri halimizi iyi insanların etrafından Rabbim ayırmasın bizi. İnsanın ilk amelleri taklitle başlar. Taklid ile başladıktan sonra senin bu kalbine iner. Taklit edemediğin ameller kalbine inmez. Öncelikle taklitle başlayacaksın. Neye başlayacaksın taklitle? Hayırlı insanlarla dolaşmaya ve şerli insanlardan uzak kalmaya. Tövbe istiğfar ettikten sonra senin ikinci adımın bu olacak. Kötü insanlardan uzak kalacaksın ve hayırlı insanlarla dolaşmaya bakacaksın. Hayırlı insanlarla dolaştığın gibi kalbini de hayırlı insanların kalbi gibi yapman gerekiyor. Çünkü asıl muhatap kalptir. Kalbin Allah Celle Celaluhu'nun nesidir diyor? Tahtıdır. Kalp Allah Celle Celaluhu'nun tahtıdır. Kalbin necasetten arınması lazım. Kalbin necaseti orada çirkin insanlarla bulunman kalbinde necaset olduğuna delildir. Çirkin insanları sevmen, çirkin insanlarla beraber kalbinde dolaşman. Yani insan nasıl çirkin insanlarla kalbinde dolaşır? Sen çirkin insanların amellerini seversen o insanlarla beraber aynı yolda yürüyorsundur. Bunu bilmen lazım. Kalbimize hakim olmak için Allah'ın zikriyle bol bol meşgul olup insan kalbinin terbiyesini, temizliğini sağlaması lazım. Şimdi Allah Celle Celaluhu her şeye bir ölçü koymuş. Ölçüsüz bu dünyada hiçbir şey yok. İnsanda bir ölçü olması gerekmiyor mu? İnsanın her azası, her şeyde bir ölçü konmuş. Demek ki insana da bir ölçü lazım yani tavırlarında, hareketlerinde, nereye bakması gerektiğini, neyi konuşması gerektiğini, işte kalbin de bir ölçüsü, kimlerle dolaşması gerektiği, kalbinin de kimlere Kimlerin amelleriyle meşgul olması gerektiği önemli bir ölçü. Şimdi insan hele bu zamanda başı boş bırakılmaya yüz tutmuş. Ne kadar başıboş bırakılırsa, ama halbuki insan terbiye edilmeye muhtaç ve belli bir düzen içinde yaşaması gerektiğini Allah Celle Celaluhu söylemiş. Bize ameller koymuş. Bu amelleri yaparsanız nefsinize hakim olursunuz, terbiye olursunuz, güzel ahlak üzere bir yol tutarsınız buyurmuş. Şimdi serbest bırakıldığı zaman ne olur? Kimse ona dur çüş demez. Bir sınırı olmaz insanın. Sınırı olmayan insan da terbiyesiz bir mahluk olur. Yerini bilmez, haddini hududunu bilmez. İnsanların çizdiği hudutları da görüyoruz şu an. İnsanlar bir hudut çizdi ama bütün haramları helal yaptılar. Helalleri haram yaptılar. Sarık da takmak kötü oldu, başı açık gezmek güzel oldu. Başörtülü kötü oldu, saçı açık gezmek güzel oldu. Namazsızlık güzel oldu, namaz kılan adam takunyalı oldu, ahmak oldu, kerih görüldü. İnsanların koyduğu nizam böyle. Ve o nizamın neticelerine baktığın zaman ne kazandırmış? Bir bakalım. Psikiyatri hastaneleri dolmuş. İntihar edenlerin sayısı artmış. Kadın cinayetlerinin en yüksek olduğu zaman olmuş. İnsanları katletmenin çok kolay olduğu, zinanın yaygınlaştığı, nerede terbiyesizliğin, ahlaksızlığın arttığı bir şey o haline gelmiş. Peki geçmişimize baktığımız zaman Allah Celle Celaluhu'nun kanunlarıyla yaşanan bir ülkeye, Osmanlı dönemine baktığımız zaman ne var? Daha nizami bir hayat, ahlakın en güzel olduğu zamanlar. Bir insan öldürüldüğü zaman bütün insanlık öldürülmüş, öldürülmüş hükmü verildiği, insanlara hak hukuk dendiği zaman işte kısasa kısas dendiği, sen bana bir vurdun ben senin canını alacağım diyemediğin bir zamanmış. Şimdi dünyada insanların koyduğu kanunlar üzere bir şey olmadığı kesinleşti. Yani bunu aklı olan, zihni olan insan bunu anlayabiliyor. İşte Müslümanım diyen insan da Adım atacak. Bu adımı kalbinde kötü insanlara olan muhabbetini kesecek. Kötü insanları sevmeyecek. Harama kerih bakacak, kötü bakacak. Helal olana güzel bakamıyorsa kendini zorlayıp helal olana güzel bakmaya çalışacak. Kendini zorlamazsan, o adımı atmaya çalışmazsan emin ol kalbinde hiçbir şey değişmez. Kalbinin değişikliği önce senin o küçük adımına, niyetine bağlı. Niyet ettikten sonra o yavaş yavaş Allah Celle Celaluhu'nun tevfiki ile senin kalbindeki çirkin işler değişecek, değişmeye başlar. Kalbindeki çirkin işlerin değişmesi için adımlar atman gerekiyor. O adımında senin o cüz'i iradendeki küçük niyetin. O niyet önemli yani. Niyet edeceksin. Allah'ım ben çirkin işleri sevmemeye niyet ettim. Senin bütün helallerini sevmeye niyet ettim diye çabalayacaksın, uğraşacaksın. Ağlayamıyorsan ne diyor? Ağlamaya kendini zorla diyor. Kur'an-ı Kerim mesela ağlanarak okunmaya çalışıyor. Yani önemli. Kur'an-ı Kerim nasıl okunur? Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Kur'an-ı Kerim'i ağlayarak okumaya çalışın. Ağlayarak okumazsan tam manasıyla hakkını vermemiş olursun buyuruyor. Sonra ağlayamıyorsan da zorla diyor. Aynı diğer amellerinde de yani yapamıyorsan helali sevmeye, sevemiyorsan sevmeye zorlayacaksın. Önemli olan dediğimiz gibi muhabbet zaten kalpten çıkar. Kalbi muhabbet çok önemlidir. Razı olduğun ameller. Çıplaklıktan razıysan emin ol o çıplaklarla aynı mahşer günü aynı günaha ortak olacaksın. Düşün. Ben bunlarla dolaşmadım. Ben bunları istemiyordum. Ben Müslümandım dersin ama kalbine bakıldığı zaman sen ondan memnundun. Seviyordun yani. İşte ne o? İnsanların öldürülmesinden kalbim zahiren belki kaçıyormuşsun gibi, Müslümanım diye gözüküyorsun ama insanların öldürülmesinden razısın. O katillerle beraber sen de mahşer gününde toplanırsın. Firavunlarla beraber haşredilirsin. Çünkü kalbinin ameli çok önemlidir. O yüzden Nakşibendi tarikatı kalbi zikire çok önemli vermiştir. Kalbi zikir. Kalbinde Allah Celle Celaluhu barındıran insan helalleri sever, haramları kerih görür. Şimdi o kadar çok eksiğimiz var ki İhlas suresini hepimiz biliriz. Ne diyoruz? Allahü's Samet. Allah Celle Celaluhu kimseye muhtaç değildir. Her şey ona muhtaçtır. Değil mi? Her şey ona muhtaç. Peki biz düşünüyoruz mu? Allah'ım ben sadece sen, yani muhtaçlığım sadece sana. Ama biz ondan başka her şeye muhtaç olur olmuşuz.
Sadece ona muhtaç olmamız lazım halbuki. Düşündüğün zaman. İşte seyr-i sülûk yolu seni oraya taşıyacak. Seyr-i sülûk yolu dediğimiz nedir? Bir adım. Kalbinin adımı. Ve istikamet üzere o kalbine hakim olmaya çalışman. Allah'ın zikriyle devamlı olman seni nereye taşıyacak? Allah'ım ben sadece sana muhtacım ve her şeyi sen yaratıyorsun. Senden başka yaratıcı yok. Şerikin yok. Ortağı yok. Ortağı olmayan yaratmakta bak. Hani zannediyoruz ya sebepler bir şeyleri yaratıyor gibi, oluyor gibi. Haşa ve kella. Hiçbir şeyi hiçbir sebep yaratamaz. Sebepleri de o yaratır. Bunu tamamen idrak ettiğin zaman imanın kamil olur. Ve teslim olursun. Çırpınıp durmazsın. Stres olmazsın. Neden, niye soruları ortadan kalkar. Rabbini görürsün her yerde. Bunlar mesele. Kolay değil. Ama çalışmak lazım. Hiç olmadı hedefin belli olur. Hedefsiz bir yere koşmamış olursun. Rastgele bir hedefsiz olmazsın yani. Elhamdülillah bu yollar çok güzel. Bize Allah Celle Celaluhu'ya götüren yollar elhamdülillah çok güzel. Hayırsız insanlardan uzak duracaksınız. Hayırlı insanlarla beraber ola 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 onların güzel hasletleri size yansır. Diğer imansız, şimdi kötü insan dediğimiz zaman akla ne gelir? Müslümanın aklına Allah'ı sevmeyen gelmesi lazım. Allah'ı tanımayan adam bizim gözümüzde kötüdür. En kötü adam odur. Ondan uzak durmak lazım. Allahsız adamdan yani. Kendi kafasına göre Allahsız halbuki onun da Allah Allah. Onun da yaratıcısı Allah yani. O insandan uzak kalmak lazım. Allah'ı tanımayan, Allah'tan korkmayan, Allah Celle Celaluhu'nun kurallarını tanımayan, ona Allah'tan korkun dediği zaman ne diyor? Yüzünü çevirir, kaçar gider diyor. Allah'tan korkun dendiği zaman diyor onlara, onlar diyor senden yüz çevirirler diyor yani. Şimdi böyle insanlardan uzak kalmak lazım. Etrafımıza baktığımız zaman Allah'tan kork dediğin zaman sana mı soracağım diyen adam çok maalesef. Şeyhimiz Hazretleri o yüzden çok insanlarla muhatap olmayın. Çok sokağa çıkmayın. İşinizi görün, hemen eve girin. Gerek yok diyor yani. Bu zaman öyle bir zaman. Zararlı insanların çok olduğu zaman. Sen zannetme ki sokakta o şeytana hizmet eden insanlar yalnız dolaşıyor. Şeytana hizmet eden adamın yanında emin ol 50 tane şeytan vardır abi. 50 tane şeytanın olduğu yerde senin şeytanın kuvvet bulur.
Bunu hep anlatıyoruz yani. Şimdi manevi alemdeki bizim şimdi gözümüzde bir perde olduğu için her şeyi göremiyoruz. Ama herkesin bir şeytanı var. Her vesveseyi veren şeytan ayrı bir şeytan olduğuna göre adam da bir sürü günahı sevk eden şeytan var yani. Hani bir şeytan bir şeyi sevk etmiyor. Şimdi kadınla kocanın arasını bozan şeytan ayrı. İşte namazda vesvese veren şeytan ayrı. Namaza götürtmeyen ayrı. Kadına baktıran ayrı. Sövdüren ayrı. Şimdi bakın sokakta hepsini yapan adam çok. Şimdi bunun yanında senin şeytanın ne oluyor? Maneviyatta da senin zayıflatmaya çalıştığın şeytanın kuvvet buluyor. Vesveselerin artıyor. O yüzden çarşı pazarda çok dolaşıp boş boş vakit geçirmemek lazım. Yani emri bil marufu çıkabilirsin. Allah için ziyaretler yapabilirsin. Adama işte bir Allah'ı hatırlatalım. Bu kardeşimiz hiç camide görmüyoruz. Biz bunu tanıyoruz. Böyle olmasın. Bir faydalı olalım. Ahiret manasında o insanı o halden kurtarmaya çalışalım. Elinden tutalım gibi bir şey yapmaya kalkışırsan o güzel. Onu yapabilirsin inşallah. Ama onun dışında Allah için çıkmıyorsan çıkma. Allah için çıkmak çok türlü. İşte ne vardır? Evin nafakasını karşılamak için çarşıda alacaktan vardır. Sen mecbursun, erkek adamsın. Evini geçindirmen gerekiyor. Onu yapacaksın. Boş boş çok vakit geçirmeden evine döneceksin. Bunlar önemli şeyler. İşte hani kötü insanlardan sakınma yani. Çarşıda da kötü insan çok yani. Demek istediğimiz o. Talip olan seni bulur. Sen İslamiyet'i yaşamaya bak. İslamiyet'i en güzel şekilde yaşadığın sürece onlar seni bulur. İnşallah artık dükkan dükkan dolaşıp işte her dükkana gireyim şöyle anlatayım. Bunlar zor şeyler. Herkesin yapabileceği şeyler değil. Yapsan da zararını çok görürsün. O yüzden önce tanıdıklarımızdan başlayacağız. Tanışlarımıza nasihat edip onların ahiretleriyle ilgileneceğiz. Bildiğini anlatmamak da suçtur. Bildiğini anlatacaksın yakınlarına. Çünkü üzerinde bir nimet var. Bu nimeti kullanacaksın. Bu nimeti kullanmazsan olmaz. Ama tabii ne diyorlar ona? Celle Celaluhu bize tertemiz bu dünyaya yolladı. Ve bizden tertemiz huzuruna gelmemizi istiyor. Emanet önemli. İlk amellerin en işesi küçükten başlar. Sen önce insanlar arasındaki emanete sahip çıkarsan o yavaş yavaş kapsamlı hale gelir. Yani insanların üzerindeki emanet nedir? Sana bir söz söylemiştir. Bu sözü gidip her yerde aşikar etme. Her yerde anlatma. O insanla o konuştuğun kelime orada emanettir. O emaneti her yerde açıklayıp o kardeşinin belki istemiyordu sormadığından, sormadan açıklayamazsın. Buna dikkat edin. Bir mecliste konuşulan ve kimsenin olmadığı veya üç kişisiniz, bu kelimeyi sen aşikar ettiğin zaman emanete hiyanet etmiş olursun. O emanete sahip çık. İbret almak için isim vermeden anlatılabilir. Ama isim verip şu şöyle yapmış, böyle yapmış, bunlardan biraz sakınmak lazım. Emanete sahip çıkalım inşallah. O yavaş yavaş artarak İslamiyet'i anlamanıza vesile olur. Bu dünyadaki her şey İslamiyet'i anlatır insana, bakabilene. Her şeyden ibret alıp ahiret gözlüğünü çevirirsen ahirete bakan bir pencere olur inşallah. Rabbim bizlere doğru yoluna ayırmasın. Hayırlı insanlarla bizi daima buluşturup görüştürsün. Onlardan bizi faydalandırsın Rabbim. Bizleri cehennem ateşinden muhafaza eylesin. Cennetine kabul ettiği kullarından olmayı nasip eylesin Rabbim. Doğu Türkistan'daki, Filistin'deki mücahit kardeşlerimize yardım etsin. Dünya üzerinde ne kadar zulme uğrayan mümin müminat kardeşimiz varsa onları o zalimlerin elinden kurtarsın. O zalimlerin bütün tuzaklarını başlarına çevirsin Rabbim. Ve minallahu tevfik bi hürmetil Habib bi hürmetil Fatiha.